Arka Plan Podcast başlıyor. Abi ne yaptın?
Ya iyi abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyi ben de. Gün geçmiyor ki bir olaya daha şaşırmayalım.
Uzaydayız abi.
Uzaydayız şu anda. Uzay boşluğunda ilerliyoruz. Bildiğin üzere dünyaya çıkan, <laughs> bildiğin üzere uzaya çıkan ilk Türk astronot olarak Alper Gezeravcı şu anda uzay
Kalem çevirmekle meşgul.
semalarında kalem çeviriyor.
Evet.
Şaka bir yana Türkiye için
İlk deneyim.
ilk deneyim <laughs> diyebiliriz.
Evet.
İlk
Ayak basmadı ama semalarında geziniyor.
semalarını 14 gün sürecekmiş.
Bol bol deney yapacak.
Kısa sömestr tatilinde gitti. Okullar açılınca gelecek.
Doğru zaman.
<laughs> Çok doğru zaman. Uzay şimdi boştur.
Ona göre mi ayarladılar acaba?
Bilmiyorum. Bir duyuma göre mesela normalde 2 gün önce gidecekti. Para yatmamış diyorlar. Çok hakim değilim konuya.
Geçen bir fast işlemleri patlamış ya, yollayamadılar herhalde.
Muhtemelen o yüzden olabilir. 14 gün boyunca Alper Gezeravcı uzayda 13 tane deney yapacaklar.
13 mü? 14 mü? 15 mi?
13 tane deney yapacaklar. Bir gün yol git gel anca. <laughs> Her güne bir deney patladı.
Kalem deneyiyle başladı.
Daha çıkarken evet kalemle başladı. İlk sözü etkileyiciydi.
Evet.
İstikbal göklerdedir dedik. Çıktık, uzaydayız. Mesela Neil Armstrong ilk uzaya çıktığında, ayak bastığında benim için küçük, insanlık için büyük bir adım demişti. Katılıyor musun?
Gerçekse katılıyorum.
Bence gerçek değil ya.
Yani
Amerika burada çok büyük bir oyun oynamış gibi geliyor bana.
olabilir.
Mesela ilk uzaya çıkan Yuri Gagarin baktığın zaman.
Gagarin.
Adamlar sırf işte o kozmonot, ilk uzaya çıkan astronot diye böyle vurgulayarak, adam kozmonot ama çıkmış uzaya.
Kanıtı yok ama.
Neil Armstrong bir fotoğraf çekilmiştir. <laughs> Ama baktığın zaman bir setup gibi geliyor bana ya. O bayrağın dalgalanması, boşlukta bir bayrak dalgalanır mı yani? Uzay boşluğuna. Hiç gitmedim de fiziken
Alper deniyormuş.
<laughs> dikiyor.
<laughs> Sallamaya çalışıyormuş falan. Deneylerden biri buymuş.
Bana set gibi geldi birazcık. Geliyor daha doğrusu.
Çok tartışmalı. Olabilir ama. Ama
Hani gölge var.
zor ya.
Niye öyle bir set kurmak çok zor değil ya. O günün Hollywood'unda.
Seti kurmak zor değil ama bu kadar insanı buna inandırmak, belki dünya düzdür. Belki biz de buna inanıyoruzdur.
Evet, böyle bir söylem var.
Yani kim çekti ki çıkıp fotoğrafını? Kimse çekmedi yani.
Belki de öküzün boynuzları arasındadır dünya.
Olabilir, olabilir.
Bunu söyleyenler vardı zamanında. Hala daha bu arada savunanlar var. Dünya düzdür diyen diyen var.
Ben sorguluyorum arada. Sen nasıl bunu sorguluyorsun Neil Armstrong'u? Ben de onu düşünüyorum arada.
Böyle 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 diyen insanlar var. Peki sence uzaylılar var mı?
Bence kesin var ya. Ama yani uzaylı formunda olmayabilir. Kedi kedi gibi de olabilir yani.
Nasıl? Peki uzaylı formu o oval elips kafa, büyük gözler, işte yeşilimsilik, küçük bir vücut.
Hmm.
Bu sence nereden geliyor bize? Yani nasıl böyle hayal etmişiz kafamızda?
Bilmiyorum kim acaba bunu resmetmiş ki?
Birileri görmüş olabilir mi sence? Çünkü gördüğünü iddia eden herkes böyle olduğunu söylüyor.
Kanıtlarla gördüğünü iddia eden herkes aslında genelde UFO'lardan bahsediyorlar.
Mesela UFO'ları gördüğünü iddia edenler de hepsi bir tipten bahsediyor aslında. Hani çanak şeklinde, hızlı, bir anda ters yöne hareket yapıp kaybolan cisimler.
Aslında geçen yıl bir duruşmada ifade veren eski Amerikan askerlerinin ifadelerinde bahsettikleri küp şeklinde olduğu. Ama bu cidden yani nasıl bir Amerikan mahkemesi gibi bir ortamda bu adamlar duruşmaya çıkıyorlar ve 3 tane adam gördükleri şeylerden bahsediyor.
Hmm.
F-16 pilotları bunlar eski.
Hı hı.
Gördükleri UFO'lardan bahsediyorlar. Oradaki ifadelerinde işte biri küp diyor, biri daha böyle görüntü paylaşıyor falan. O adamların da ifadeleri çok farklı yani. Bilmiyorum.
Ya bir de Amerika'da şimdi madde kullanımı serbest olduğu için çok inanamıyorum sözlerine.
Hı hı. Ya da şey enteresan geliyor.
Yani ne kullandı da gördük küp yani.
Şey enteresan geliyor. Hep bu muhabbetler Amerika'da gerçekleşiyor ya. Atıyorum Hindistan'da neden bir pilot görmüyor ya da hani Türkiye'de neden görmüyoruz falan. Bilmiyorum.
Türkiye'de de var biliyorsun, bunu iddia eden çok kişi var. Ben farklı olduğunu düşünüyorum. Mesela bak işte sinema sektörü burada işin içerisine giriyor bence. Algı yönetiminde çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Uzay nasıl? Uzaylı nasıl? Bunları aslında bilmediğimiz şeyleri bize tanımlayan şeyin, yani kitlelere tanımlayan şey medya ve en güçlü kitlesel medya sinema olarak görülüyor. Hollywood aracılığıyla bu artık böyle bir kitlesel medya haline geldi. Özellikle eski dönemlerde çok daha etkiliydi. Şu an belki sosyal medya birazcık daha etkili olabilir bu noktada. Mesela uzaylı tasvirini Alien filminde belki de gördük ilk defa.
Evet.
İlk uzay filmi neydi hatırlıyor musun?
Bize okulda editlettikleri filmdi galiba ya. Neydi o? A Trip to the Moon.
A Trip to the Moon.
A Trip to the Moon.
Orada böyle bir ay var. Böyle gidiyor.
Siyah beyaz aya böyle bir roket gidiyor çarpıyor falan. Öyle bir filmdi.
Şimdi Alien filmi 1979 yapımı.
Çok iyi film bu arada ya. Alien serisi cidden benim izlediğim en iyi bilim kurgu filmlerinden biri.
Gerçekten iyi film. Yani benim için bir Alien bir de E.T.
E.T. E.T. güzel de Alien'ın hissiyatı başka ya.
Bambaşka diyorsun.
Evet.
Şimdi biliyorsun Alien, E.T. Türkiye'ye geldiğimiz zaman ben merak etmiştim geçenlerde. Dedim ki acaba ilk uzay filmi ne zaman çekilmiştir diye. Hemen ufak bir araştırma yaptığımda Uçan Daireler İstanbul'da diye 1955 yapımı Yeşilçam uzaylılarla alakalı ilk film yapılmış 1955'te.
Yeşilçam.
Orhan Erçin yazmış. Orhan Erçin yönetmiş yine. İki muhabir var. Uzaylıların peşine düşüyorlar. İşte UFO'lar var filan böyle. Enteresan bir film.
İzlemedim.
Ama benim aklımda kalan iki film var Türkiye'de. Bunlardan birincisi tabii ki Gora.
Efsane.
Bir diğeri de Turist Ömer Uzay Yolunda.
Evet.
Zaten çok fazla gönderme de var birbirine. Yani Gora'da Turist Ömer Uzay Yolunda'ya gönderme yapılıyor.
Aha.
Dönemin şartlarına göre sence nasıl bir filmdi Gora?
Gora bence bayağı iyi filmdi ya. Dönemin şartlarına göre değil de yani bu dönemde de izlesen bence yine gayet başarılı bir yapım.
Çekemezler.
Ucuz durmayan bir film. Yani genel olarak uzay sahnelerindeki aksiyon sahnelerinden tut şeyler falan.
Evet. Görsel efektleri de gayet başarılı.
Ben çok başarılı buluyorum ya Gora'yı.
Müzikleri özellikle.
Evet. Sonrasında yaptığı bir film daha yaptı. Kısa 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 bir şeyler yapıyordu ya Cem Yılmaz. Hangisindeydi Netflix'te? Böyle kısa kısa filmler yaptı dört tane galiba. Onda bir tanesinde izledim mi bilmiyorum.
Kara komik. Kara komik filmler.
Bir tane yine uzaydan şey geliyor. Araç geliyor.
Evet, izledim.
Arrival'a mı gönderme yapıyordu orada?
Hı hı, Arrival'a gönderme yapıyor.
Arrival'daki gibi bir şey geliyor.
Evet.
Uzay aracı geliyor. Mesela onun efektlerinde de açmıştı. Yani şu an Cem Yılmaz bence bir tane uzay filmi çekse, atıyorum işte Goro Arok gibi. Bence çok başarılı olur.
Baba baba yoruldu ya, evi satıyormuş.
Devam filmi gelmeli bence yani. Öyle mi? Nasıl satıyor abi? Yeni şu an şeylere başlıyor, gösterilere başlıyor stand-up. Hepsi tükeniyor.
Sinirlenmiş, haber çıkarmışlar işte. Cem Yılmaz evini satıyor 10 milyon falan diye böyle.
Hı.
Sinirlenmiş böyle şey yapmış, Twitter'dan yine tepki göstermiş. Her şeye tepki gösteriyor zaten. Cem abimiz birazcık yaşlandı, huysuzlandı birazcık ama olsun, severiz. Çok seviyoruz kendisini.
Efsane.
<laughs> Abi uzaylı. Sence nasıl uzaylılar?
Nasıl nasıl?
Nasıl bir görünümde?
Görüntü olarak mı?
Evet, hani nasıl bir fenotipe sahip?
Bence bizim gibiler var ya. İnsan gibi.
Peki sence onlar da bizi arıyor mu? Yani onlar için de uzaylı mıyız biz?
Ben bizi bulduklarını düşünüyorum.
Niye o zaman herhangi bir...
Daha komplolarını söyleyeyim sana. Bizi ürettiklerini falan. Var ya öyle senaryolar. Aslında işte çok ileri medeniyetler şey yaptılar.
Hı hı.
Bizi buraya koydular. Burada bir şey daha gezegen ürettiler. Yani nasıl biz robot üretiyoruz. Belki biz de onların robotuyuz falan gibi. Böyle daha bin tane komplo şeyi üretebilirsin yani.
Hepimizi kumanda ediyorlar değil mi?
Falan değil mi? Nasıl robotlardan bahsediyoruz? Aslında onlara göre de robot bizim vücut bulmuş halimiz. Böyle bir gezegende yaşıyoruz. Amaç belli değil.
Bir de şey durumları var. İşte reptilian durumları var, biliyorsundur belki.
Yani bir uzaylı cinsi olduğunu söylenen reptilyanlar var. Sürüngen bunlar aslında ama uzayda yaşayan sürüngenler ve dünyadaki birçok lideri, işte Biden özellikle bazı teorisyenlere göre Biden bir reptilyan. İşte bazı görüntüleri var ya böyle gözü.
Biden olabilir bu arada ya. <laughs> Robot gibi hareket ediyor çünkü çok hareket, çok değişik hareket.
<laughs> Görüntüleri, hareketleri falan böyle. İşte dünyayı reptilyanlar yönetiyor aslında diye bir komplo teorisi var burada. Burada da yine dediğim gibi yani Hollywood'un çok büyük etkisi var. Özellikle bilim kurguda bize ne gösterirse, sonuçta bilinmez bir şey. Ve ne gösterirse ona aslında bir noktadan sonra inanıyorsun. Çünkü evet, film olduğunu biliyorsun ama bir tane yok bundan. Peş peşe, peş peşe, peş peşe işlediklerinde diyorsun ki evet, bu galiba böyle olacak. Mesela çok enteresan. İlk uzaylı tasvirlerinden sonra bunu şeyde de yapıyorlar. Robotlarda da yapıyorlar mesela. İşte mutfak robotları olsun ya da ne bileyim şu an günümüzdeki robotlar olsun. Eski filmlerde hep işliyorlar. Yani bir şey öne sürülmeden önce filmlerin içerisinde aslında yediriyorlar onu ve şey muhabbeti dönüyor. Aa işte bu filmde vardı, oradan esinlendiler, öyle yaptılar. Aslında şirketler yaptıkları anlaşmalarla, film şirketleriyle yaptıkları anlaşmalarla kendi inovasyonlarını pazarlıyorlar.
Kendi işlerini pazarlıyorlar. Hı hı.
Bu da gerçekten çok etkili bir yöntem.
Kesinlikle etkili ama bunu ne kadar önceden görebilirler ki?
İşte orası muallak.
Yani bu 20 yıllık bir yatırım falan olması lazım. 10 yıllık bir yatırım falan olması lazım.
Orası muallak. Ama bazı ara sahneler olabiliyor mesela.
Hı hı.
Evet, biz de böylelikle uzaya çıkmış olduk.
Kendi imkanlarımızda olmasa da başka ülkelerin imkanlarıyla oradayız. Keşke ne zaman kendi imkanımızla çıkarız sence?
Ben çok uzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü çıkabiliriz kesinlikle.
Çıkabilir miyiz?
Bu noktada şöyle bir düşüncem var.
THY bu duruma el atar mı?
<laughs> Türk hava o kadar değil. O kadar değil hocam, o kadar değil. Ama bir aşamaya gelindikten sonra bence çok hızlı ilerliyor. Yani özellikle teknolojik alanda şöyle düşün. 5 sene önceki teknolojiyle şu anki bir değil. Ama 5 senedeki o hızlı gelişimi bir aklına getir. En basitinden işte internet hızından olsun, telefondaki ve bilgisayarlardaki hareketlerden olsun.
Gitgide hızlanıyor yani. Şu 5 sene ile geçen yıl 5 senenin farkı daha da farklı olacak. Daha da hızlı olacak.
Evet, bu da öyle bir adım bence. Yani o uzayın tadını aldıktan sonra sürekli çıkmak isteyeceğiz gibi.
Umarım.
Bir gün inşallah şöyle bir şey olur. Biz uzaya başka birinin aracıyla çıkmak isteriz de siz Türksünüz, çıkamazsınız, istemiyoruz sizi derler. Biz de gider uzay mekiği yaparız. Çünkü bizde genelde öyle olur yani hani ihtiyaç olması gerekiyor bir şey olması için. Böyle bir durum olursa çok daha hızlı olur.
Umarım olur. Umarım olur.
<laughs> Umarım, umarım Alper'i atarlar aşağıya.
Değil mi?
Sen Türksün artık in derler ve iner inmez direkt bir uzay mekiği yaparız.
<laughs> Hemen başlarlar falan.
Hemen böyle.
Evet.
Havadayken daha.
Evet. Elon Musk geliyor ama. Teknofest'e gelecek. Belki bırakır bir iki roket.
<laughs>
<laughs> Maket.
Öyle de demeyelim de.
<laughs> Aynen.
Öyle de demeyelim de.
Geleceğinin sözünü vermiş. Adana.
Uzaya çıksan ne yaparsın?
Ne yapayım abi?
Yolladılar seni uzaya.
Kalem.
<laughs> Seni uzaya yolladılar, cidden merak ediyorum.
<laughs> Deney yaparım abi, ne yapacağım? Boş boş takılmaya mı gittik ya? <laughs>
Ay'a gönderdiler seni, ineceksin.
Fotoğraf falan çekerim herhalde.
<laughs>
Düz dünyayı. <laughs> Herkes bir gerçekleri görsün falan diye.
Abi ışık yok. <laughs> Abi ışık yok ya.
<laughs> Aynen. Bilmiyorum ne yapayım. Zıplarım herhalde sağa sola. Kaybolmamaya çalışırım. Roketten çok uzaklaşmam. <laughs> Gemiden çok uzaklaşmam. 2-3 taş alırım. Magnet.
Mesela benim en çok merak ettiğim şey ne biliyor musun? Yani mutlaka vardır bilimsel bir açıklaması cahilliğimden. Şimdi Ay'a aracı gönderdik. Buradan böyle büyük roketlerle falan fırlatılıyor. Patlayıcılar 2-3 kapsül bırakıyor gidiyor. Oraya geldi, kondu. İndi. Bayrağı dikti baba oraya. Sonra o araç oradan <laughs> nasıl geri dönüyor?
Nasıl tekrar kalkıyor mu?
Aynen.
Abi tekrardan işte onlar galiba havayla şey yapıyorlar. Kendini böyle sabitliyor ya. Herhalde havayla mı?
Tamam.
Bir şey atıyor ya kendinden.
El frenini indiriyor. <laughs> Güç diye.
<laughs> Çiviyi çakıyor aya. Çiviyi kaldırıyor.
Hayır yani buradan böyle roketlerle hani atmosferi geçsin diye roketlerle şeylerle fırlatıyoruz ya.
Hı hı. Geri nasıl geliyor? Zaten tekrardan atmosfere girdikten sonra free fall. Aşağı salıyor kendini.
Tamam da şimdi ay nasıl yani ayarlıyor böyle dünya dönerken ha şimdi tam zamanı deyip yani orada da bir itici gücün olması gerekmez mi?
Evet. Ay'a inerken mi?
Aydan dünyaya geri gelirken.
Aydan gelirken evet. Ama biz sonuçta atmosferin dışına çıkıyoruz ya. Çıkmak için daha fazla bir itici güce ihtiyacım var. O da zaten serbest bir alandasın yani. Daha küçük şekilde kendini uzaklara itebiliyorsun. Yani şöyle <laughs> yani şöyle bir kağıda atsan durmayacak ki.
<laughs>
Onu durduran bir şey yok yani. Ve hani şöyle bir şekilde telefonu fırlatsan şöyle uzağa kendin.
Hmm.
O öyle gidecek. Aslında yani sen de kendini şöyle bir itsen aydan böyle bir şekilde <laughs> dünyaya doğru salınacaksın aslında.
<laughs>
O da dünyanın zaten çekiminden dolayı seni çekecek.
Yanarsın gerçi bayağı.
Ben de böyle sanki fizik okumuşum kim <laughs> falan değil mi?
<laughs> Kuantuma göre.
Aynen.
Böyle düşünsene boşluğa bırakıyorsun kendini. Dünya seni çekecek diye beklerken başka bir gezegen çekiyor seni.
Ucundan ucundan sekiyor. <laughs> Ucundan sekiyorsun.
<laughs> Başka bir gezegen çekiyor seni. Evet arkadaşlar, Arka Plan Podcast'in sonuna geldik. Dediğimiz gibi bu bölümde birazcık uzaydan konuştuk. Yakın zamanda bir bilim kurgu senaryosu bekliyorum senden.
Ben yazmam ama çekerim.
<laughs> Tamam, ben yazacağım, sen çekeceksin.
Tamam. Ağzına sağlık abi.
Ağzına sağlık. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Peace.